Arkadaşlar merhaba. Bugün en azından yavaş bir şekilde şu kefir evde nasıl yapılıyor onu size anlatmaya çalışacağım. Daha önce TikTok'ta bir dakikada nasıl yapıldığını anlattık ama bazı arkadaşlar çok soru sordular. Nasıl yapılıyor tam anlayamamışlar. Onu göstereyim. Çok basit. Evde kaliteli kefir nasıl yapılıyor? Onu en azından videolu bir şekilde anlatalım dedik. Şimdi normal, şimdi Almanya'dan aldığım bir kefir markası. Bu şu anda benim kendi yaptığım kefir. Şu anda mayalanmış ama en başta nasıl olduğunu anlatmak için size bunu şu anda yeni alınmış, yapılmamış bir kefir olarak anlatacağım. Tamam mı? Yani bir konuyu biraz anlamak için de şu anda şöyle göstereyim. Şunun tarihini bulursak, bunu şöyle bakarsanız, nerede bunun tarihi? Bir bakalım tekrardan. Gördüğünüz gibi bunun tarihi çoktan geçmiş. Çünkü biz bunu devamlı kullanıyoruz. Devamlı bunun içinde mayaladığımız için 10, 12, 20. Yani daha geçen seneden beri aynı şişede mayaladığımız için <clears throat> şişemiz eskiyor tabi. Ama buna aldanmayın. Siz yeni bir tane alacaksınız. Gidin bir tane kefir alıyorsunuz önce. Ondan sonra bize lazım olan pastörize süt ve satın aldığınız kefir şişesi lazım. Evet, kefirin içeriğinde ne var? Çok yüksek oranda magnezyum ve mineraller var. Bir de laktik asit, yani süt asiti oranı yok. Çünkü süt şekeri mikroplar tarafından, bakteriler tarafından, kefir bakterileri tarafından yendiği için laktoz alerjisi olanlar bunu rahatlıkla kullanabilirler. Bunun ne gibi yararları var? İçinde probiyotikler oluşuyor arkadaşlar. Şimdi bu kefir ile normal yoğurt arasındaki fark nedir? Kefir satın aldığınız bir ekmek gibidir. Yoğurt un, maya, su, tuz koyarak fırına atıp yaptığınız ekmek gibidir. Yani bunların probiyotikleri direkt bağırsağa karışır. Direkt kendileri probiyotiktir bakterileri. Ama yoğurt ise probiyotik oluşumuna sebep olur. Yani probiyotikler o yoğurdu yiyerek probiyotik imalatı yaparlar bağırsaklarda. Ama kefir kendisi direkt probiyotiktir arkadaşlar. Şimdi bunu bardağa koyayım. Ondan sonra yapacağımız işlemlere tekrardan bakalım. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi ev yapımı kefiri şu anda boşalttık içine.
Bizim yaptığımız kefir diğer kefirlere benzemez. Çünkü içinde çok yüksek oranda probiyotik vardır ve karbondioksit oluşumu sağlar bu bakteriler. Devamlı bu şekil orijinal kefir devamlı köpürür. Devamlı köpürür. Bıraktığınız zaman şu şekil. Şimdi ben ne yaptım? Şundan ortalama dibinde şu kadar bir kefir bıraktım maya için. Bu çok önemli. Şuradan gösterebilecek miyim bakalım. Gördüğünüz gibi evet, içinde ortalama şöyle bakarsak şu kadar bir oranda <clears throat> kefir bıraktım. Bunu şimdi yapacağım maya için lazım. Her sefer yeni aldınız bunu, içinde biraz bıraktınız, boşalttınız, üzerine ne yapıyoruz? Süt ilave edeceğiz. Soğuk süt. Başka hiçbir şey gerek yok. Normal günlük sütlerden oluyor. 1,5, 3,5 yağlı olursa o da çok güzel. Daha koyu olur ama ben 1,5'luk kullanıyorum. Çok yağlı kullanmıyorum şeyi. Evet. Şöyle göstereyim. Şu kadar ağzına kadar doldurdum. <clears throat> Ondan sonra kapatıyorsunuz. Görüyor musun? Orijinal kefir taşmak üzere, bak görüyor musun? Orijinal kefir karbondioksitten sebep taşma da yapabilir. Neyse, bunu güzel ağzını kapatın. Çalkalıyorsunuz bir kere. Çalkalayın ve mutfak ortamında, buzdolabına koymuyorsunuz. Mutfak ortamında ilk yaptığınız 3 günde mayalanacak. 3 günde mayalanacak. Tadına bakın 3 gün içinde. Hala ekşilik yoksa, hala bir milt, yani hafifse tadı, biraz daha bekletin. Ekşi olana kadar. Ekşi olduktan sonra kefir olmuş olur. Arkasından ne yapıyorsunuz? Olan kefiri yine içinde bırakıyorsunuz. Şu kadar miktar bırakıyorsunuz. Dolduruyorsunuz. Üzerine gene süt. Ertesi 3 gün gene bekliyorsunuz. 3 gün sonra aynı şekilde bir bardak dolduruyorsunuz. Şu kadar bırakıyorsunuz. Üzerine soğuk süt. Bu işlem devamlı yapılıyor. Devamlı yapılıyor. Gördüğünüz gibi artık taşmak üzere. Yani taşar kefir, orijinal kefir köpürür arkadaşlar. Bunlar bu şekildir. Bak biraz sonra duracağım. Canlı yayında siz de görün ki bu biraz sonra taşmış olacak. Gördüğünüz bu şekil devamlı içinde köpük yapacak. Karbondioksit çok yüksek oranda var. Yani Coca-Cola kadar karbondioksit oluşuyor içinde. Bunun içinde normal dışarıdan aldığınız kefirlere göre 25 kat fazla probiyotik var. 25 kat daha fazla ve içinde bilinen 23 çeşit bağırsak bakterisi var. O yönden çok çok şifalı bir içecek oluyor. Bunu aç karnına içmenizi daha tavsiye ediyorum. Aç karnına içerseniz çok çok daha şifalı olur.
Dediğim gibi eğer yapamadığınız zaman bununla alakalı soruları bize bildirirsiniz. Size yorumların altında onu cevaplarız. Şimdi gördüğünüz bu artık sulu. Biz 3 gün sonra ne yapacağız? Bunu tekrardan içeceğiz, açacağız, dolduracağız. Dibinde bırakacağız. Üzerine soğuk sütümüzü koyacağız. 3 gün bekleyeceğiz. Arkasından kefirimiz oluşacak. Ekşi sevenler, yani ailesinde akciğer kanseri riski olanlar varsa onlar biraz da ekşitip içsinler. 4 gün, 4-5 gün bekleterek yapsınlar. O akciğer kanseri için çok çok şifalıdır bu kefir. Bir de kefirin eğer ki diyor ki arkadaş mesela abi ben diyor 4 gün beklettim ekşidi ama içemiyorum. Şu anda vaktim yok. Başka bir yere gideceğim. Ha, o zaman ne yapıyorsunuz? Kefir oluşumu 3 gün olduktan sonra hemen buzdolabına koyuyorsunuz. Buzdolabında mayalanma duruyor. Çünkü 4 derecelik bir buzdolabında mayalanma duruyor. Kefir orada durur. Geldikten sonra içersiniz ve tekrardan mayalama işlemini yaparsınız. Ben sorulara soru kalmasın diye hepsini anlatmaya çalışıyorum. Eğer başka bir sorununuz olursa yorumların altında devam ederim. Ama genel olarak gördüğünüz gibi bu köpürmeler normaldir. Karbondioksitten sebep devamlı köpürür köpürür bir zaman sonra da gördüğünüz gibi taşmak üzere. Bardağı gördüğünüz, yani bir dokunsam şeydir yani çok boza gibi olur bu kefir. Çok çok kaliteli bir gerçekten içecek. Tadı da güzel. Tabii ben biraz ekşitiyorum bunu. Dediğim gibi akciğer kanserine ve diğer cilt kanserlerine, kolon kanserine karşı çok çok şifalı bir içecek. Karaciğer temizlemek için lazım. Çünkü eğer bağırsaklarda probiyotikler eksilirse neticesinde karaciğerde zehirlenmiş oluyor. Zehirleri atamaz hale geliyor. Bu aynı zamanda böbrekteki taş ve kumlara karşı da çok çok iyi mineral, vitamin deposu bir içecek. Kısaca böyle anlatmış olalım. Eğer dediğim gibi soru olursa gene devam ederiz. Ama netice olarak bu şekilde yapıyoruz. İlk önce aldığımızı boşaltıyoruz, içinde bırakıyoruz. Üzerine süt koyuyoruz. 3 gün bekliyoruz. Bir parça tadın. Eğer hala ekşi değilse, olmamışsa 4 gün bekletiyoruz. Ondan sonra olduktan sonra çalkalayın, boşaltın ama her seferinde içinde mayalık bırakmanız lazım. Bir miktar eski kefirden bırakmanız lazım. Ve üzerine soğuk sütünüzü buraya kadar koyuyorsunuz. 3 gün sonra tekrar kefiriniz hazır. Öyle başka türlü mayalarla falan uğraşmanıza gerek yok. Hemen elinizin altında mükemmel kefir oluşacak. Ama bu köpürmeler, bu zaten onu da anlatalım. Köpür, eski Türkçe'de bu içeceğin ismi köpür. Köpür. Yani eski Türkçe'de köpüren anlamında, devamlı köpüren anlamında kullanılıyordu. O yüzden Türkçe'de köpür demişler. Zamanla diyalekt değişe, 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 değişe köpür, köpür, köpür diye diye sonunda kefir haline gelmiş bu içeceğin ismi. Yani köpürmekten geliyor. Bunun en büyük özelliği bu şekil bakterilerden sebep köpürmesi.
Çok da sıhhatli bir içecek. Ben bunu yıllardır yapıyorum. Bu şekilde mayalıyorum. Bu da dediğim gibi biraz daha dursak, belki yayını biraz daha uzatsak taştığını göreceksiniz. Ya da bir 15 dakika dursa dışarı doğru taşma yapacaktır arkadaşlar. Evet, buradan başladı zaten. Arkadaşlar başka sorularınız varsa <clears throat> konuyla alakalı inşallah yorumlarda bildirirsiniz. Size yardımcı olmaya çalışacağım. Ha, bir de şunu söyleyeyim bitirmeden önce. Bazı arkadaşlar diyor işte kefir aldık, çok güzel ama tutmadı. O zaman markayı değiştireceksiniz. Hakiki böyle içinde kefir bakterileri olan şeyi bulmanız lazım. Kefiri bulmanız lazım. O kefiri bulduğunuz zaman o markayı alın bir sefer. O markadan yapın. Bir de şeffaf olmasın. Güneş ışığı almaması lazım. Yani kapalı bir kutu olması lazım. Işığın girmeyen bir kutu olması lazım. Güneşe direkt maruz bırakmayın. Gölgelik bir yerde olsun. Oda sıcaklığı yeterli. Ekstra yoğurt gibi sıcak olmasına ihtiyacı yok. Bu şekilde yapılıyor. Konuyla alakalı tekrardan sorular olursa belki de tekrardan video yapma ihtiyacı da olur. Çok çok şifalı <clears throat> kefir içeceği. Bu şekilde yapın. Çoluk çocuğunuzu da buna alıştırın. Ha, bir de şunu da söyleyeyim. <laughs> Konu konuyu açıyor. Çocuklar bazen kefirin tadını beğenmiyorlar, içemiyorlar. Öyle bazı çocuklarda şey var, sıkıntılar var. Ne yapıyorsunuz? İçine ben reçel atmanızı söylüyorum. <clears throat> Reçel atın. Reçelle karıştırarak çocuklara verin. Çok seviyorlar o zaman. Meyveli kefir oluyor. Çocuklarınızı o şekilde yaparsanız mesela vişne reçeli, çilek reçeli gibi inşallah çocuklarınız onu sevecekler. O şekilde tüketecekler. Çocuklarınız da bundan yararlanmış olacaklar. Gördüğünüz gibi dışarı doğru çıktı kefirimiz. Oldu arkadaşlar, beni dinlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Takipte kalmanızı talep ediyorum. Çünkü ne kadar çok takip olursa ona göre de videomuzda çoğalacak. Bildiklerimizi bu şekilde anlatmaya devam edeceğiz. Kalın sevgi ve sağlıcakla.